Kalbimde kangren olan bir parça vardı, kesip attım sonunda. Çektiğim acı onun acısı, hissettiğim ise onun yokluğu. Ama Rabbim bu nefesi verdiyse bana, belki ki onsuz da yaşayacağım. Kanserli bir duygunun sabaha görmeyen hisleriymiş bu. Sonu gelmeyen bir hastalığın ağır tedavisiymiş. Tavsiye istedim doktordan bu zor zamanlar için. Önce yokluğunu kabul et, sonra yokluğuna alış, sonra da varlığını unut dedi. Bir fırtına ertesiydi gittiğin gün Tüm ümitlerin ertelendiği Yalnızlığın miladı, mutluluğun miadıydı. Nereye atsam kanadı ellerim, neyi tutsam parçalandı. Boyrat bir acının düzenli nöbetleri başladı sonra. Saati şaşmayan ve saadeti şaşıran. Sen bilmesen de bir damla hasretinde aslında bardağı taşıran. Ayrılığın çekim merkezine ve kalbin kırılma noktasına düşen mermi gibi sözlerin bir vedanın şarjöründe boşalttıkça üstüme soy uğradı hayallerim. Çekilmez olan sadece yokluğun değil. En çok da beraberken dinlediğimiz şarkılar inadına buruk, inadına hüzünlü. Her hayalim iki kişilikti benim. Bu yüzden olmuyor artık üstüme. Ehreti duruyor her sevincim. Yabancı artık yazdığım şiirler. Satır araları çatlamış. Hüznüm tanımıyor beni. Sabahına yabancı düşlerim. Katlanmak için kıvransam da dön demem demeyeceğim. Çünkü biliyorum ki yine aynı yerden kıracaksın kalbimi. Zaten dikiş tutması hislerim varken bırak kan kaybından ölsün yüreğim. Belki böylesi ikimiz için de en iyisi olur. Ben aşkın azabından kurtulurum. Sen ise, sen ise vicdan azabından. Sensizle kim.